Evet arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün farklı bir Yu-Gi-Oh oyunuyla karşı karşıyayız. Yani aslında farklı değil. Daha önce tanıtmış olduğum Yu-Gi-Oh! Duello'nun Mirası isimli, Türkçesi bu, oyunu online olmayan bireysel single oynanan bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu açma sebebim Yu-Gi-Oh! Master Duel'de ustalaşmak için temelinizi atmanız gereken oyun bu arkadaşlar. Yani hiç bilmeyenler için bence yani biçilmiş bir kaftan bu oyun arkadaşlar. Bunun Link Evolution modu var. O Steam'da satılıyor. Bunu normalde Steam'da satılıyor. Fakat Link Evolution modunu alırsanız bütün DLC'ler içinde bir paket olarak geliyor. Ama normal Duello'nun Mirası modunu alırsanız arkadaşlar yaklaşık 10 adet ya da 15 adet falan DLC satın almanız gerekiyor. Yani o DLC'ler neler işte? ZXL, Archv ve Variance olmak üzere 3 farklı DLC ve karakter şeylerin ekstra kartlar falan içeriyor ve o çok maliyetli oluyor. Bu yüzden eğer almak isterseniz ki zaman zaman indirimlere giriyor. Link Evolution versiyonunu, modunu alın arkadaşlar. Bütün DLC'ler içinde. Şimdi bunu açma sebebim Duello ustası yani Master Duel'de işimize yarayacak. Biraz öğretici mod gibi düşünün arkadaşlar. Yani orada ustalaşmak için, daha da ustalaşmak için bu oyunu, bu modunu, bu versiyondaki düelloları oynayacağız. Aynı zamanda bunun single player modu var. Bunun da aynı hikaye desteleri var arkadaşlar. İlk başta zaten oyunun nasıl oynayacağımızı anlatıyor. Zaten bu girişler, yani bu hikaye modları animelere bağlı kalınmış ve oluşturulan, kısaca özet bir şekilde oluşturulan hikayeler ve düelloları içeriyor arkadaşlar. Şimdi yani zaten bu Yu-Gi-Oh!'un ilk animesini izlemeyen yoktur aramızda. Özellikle bu oyunu takip edenler varsa. İşte ne oluyordu? Konuşuyorlar falan. Ben çok İngilizcem hakim olmadığından biraz böyle kısa kesip geçeceğim. İlk düellosu biliyorsunuz zaten animeye göre Joe ile Yugi arasında okulda geçen bir düelloydu arkadaşlar. Bu ilk düelloda size anlatıyor oyunu. Tamam mı? Yani nasıl oynamanız gerektiğini zaten görüyorsunuz. Çok böyle bir efekt kartları yok. Ne kapattım mesela ben?
Oyunu bitir diyor. Tamam. Arayüzü Duel Master'dan farklı olabilir. Fakat mantığı tamamen aynı. Bu sebepten dolayı çok bir zorluk çekeceğinizi sanmıyorum. Şimdi arkadaşlar oyunu size anlatıyor. İşte aynı Duel Master'da da anlatıyor ama burada da anlatıyor. Bunu oynama amacımızı size birazdan açıklayacağım. Şu öğretici modu geçeyim. Şimdi size kartlardan da kısaca bahsedeyim. Ne diyor? Ha, şunu kapat diyor bize. Tamam. Önce karakterin istediği biçimde oynamamızı istiyor bizden. Atak pozisyona çevir diyor. Tamam, bu kartı sahaya sür diyor. Saldır diyor arkadaşlar. Şimdi şu sihir kartımız saldırı modundayken bütün canavarlara, sahadaki bizim canavarlarımıza ekstra 200 saldırı puanı veriyor. Zaten üstünde az çok mantıken hani olayı anlarsınız zaten. Yani çok İngilizceniz olmasa bile bazı kartların açıklamalarını mantıken anlayabiliyorsunuz. Hamlemizi bitirdik. Öğretiyor bize yani burada. İşte mesela Duel Master'daki çok detaylı öğretim olmuyor ama bu oyuna birazcık hakim olanlar için yeterince öğretici bir mod bence. Şimdi biliyorsunuz 4 yıldız ve üstü canavarlar çağırabilmek için pardon yani 7 yıldıza kadar 5 ve 6. yıldızı canavarlar çağırabilmek için bir canavarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Ve canavarımızdan vazgeçtik. Bunun özel yeteneği var. Bir efekt kartı renginden belli zaten, biliyorsunuz, o renklerden falan bahsettik önceki videolarda. Ulaşabilirsiniz. Bu kartın da özel yeteneği neymiş? Bir sihir kartını feda ederek rakibin herhangi bir canavar kartını yok edebiliyorsunuz. Şimdi tuzak kartımız var. Bu kartımız ise mezarlıktan herhangi bir canavarımızı sahaya sürebiliyoruz. Aynı zamanda hızlı, şu şekilde bak yıldırım işareti var ya. Bu hızlı sihir kartıdır. Elimizde kendi direkt oynayabiliyoruz. Yerde şey yapmanıza gerek yok. Ya da tur rakipteyken de oynayabiliyoruz bu kartları. Bilginiz olsun. Şimdi saldıralım arkadaşlar. Tam zaten 6200 falan etmesi lazım. Bu elden sonra da şey bitiyor. Düello bitecek. Öğretme kısmı bitiyor.
Tamam, kazandık, çok güzel işte. Konuşuyorlar konuşuyorlar, sonra Seto Kaiba falan muhabbeti dönüyor. Orada şey oluyor. Sonra işte bunlar dedelerin dükkanına gidiyorlar. Nadir bir kart oluyor. Kartı görmek istiyorlar. O kartta mavi gözlü beyaz ejderha oluyor. Animeyi izleyenler varsa. Şimdi bunun niye bunu oynayın dememin asıl sebebi arkadaşlar şu. Yani öğrenmek için demek istiyorum. Şimdi tabi bunlar oynamadığı için bunlar kapalı. Kimle kim düello yapacağı bilinmiyor. Ama zaten az çok bunu Yu-Gi-Oh olduğunu biliyoruz. Ama öğrenmek için niye bunu oynayayım illa diyorum. Şu sebep şu arkadaşlar. Mesela giriyorsunuz oyuna. Hem hikaye akışına göre bir single oyun olduğu için hem anılarınızı canlandırır. Hadi onu geçtim bir kenara. İşte büyük babası mavi gözlüğü gösteriyor. Sonra Kaiba geliyor, kartı görüyor. Bu kart diyor senden ne arar falan filan diyor. Yani böyle bir kart burada ne arar diyor. Sonra kartı bana ver diyor Kaiba. Büyük babası bunu satmıyor. Diyor ki o zaman diyor seninle düello yapalım falan diyor. Tabi bunlar Yugi'nin haberi yok. Sonra bunlar büyük babasıyla Kaiba düello yapıyor. Büyük babası kaybediyor. Kartı alıyor. Sonra işte Yugi'ye diyor ki ya böyle böyle Kaiba beni tokatladı. İşte kartımı aldı falan filan. Yugi de diyor ki o zaman diyor ben de seninle düello yapacağım diyor. İşte kazanırsam kartı geri verirsin mi diyor. Bir şeyler bir şeyler pazarlık yapıyorlar. İşte kaybedersen falan filan gibisinden bir muhabbet dönüyor. Şimdi arkadaşlar olayın can alıcı kısmı burası. Bu hikaye modu işte konuşmalar geçtikten sonra size iki tane seçenek sunuyor. Bunlardan biri hikaye destesi. Diğeri ise kendi oluşturduğunuz deste arkadaşlar. Eğer bütün düelloları hikaye destesiyle oynarsanız hem kartlara daha çok hakim olursunuz. Çünkü bütün desteler o animenin o hikayeye bağlı desteler olacağı için yani mesela Link canavarlarını daha rahat çözebilirsiniz. SYNCRO canavarlarını, XYZ canavarlarını daha rahat çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ben story desteleriyle oynamanızı tavsiye ederim. Bunun aynısı Master Duel'de solo modda da var. Orada da story desteleri var. Ama onlar daha çok destenin hani meta deste dediklerimiz var ya böyle birbiriyle sürekli senkronize halinde olan desteler. İşte Golden Eldritch destesi mesela örnek veriyorum. Ya da Herald desteleri. Bu destelerin hikayeleri var arkadaşlar. Yani o adam hikayesini vermiş ve o desteği sana sunuyor. Bu desteği öğren gibisinden. Ama bunda kartların işlevleri daha rahat öğrenirsiniz. Bu sebepten dolayı imkanınız varsa bu oyunu alın. Bunda bol bol pratik yapın kendinizi geliştirmek istiyorsanız. Ondan sonra mesela burada kendiniz deste oluşturuyorsunuz. Buradaki destelerle bilgisayara karşı oynuyorsunuz. Buradaki bilgisayar gerçekten yani güçlü bir rakip olarak karşınıza çıkıyor.
Yani bakın bu desteğiyle bilgisayar yeniyorsunuz mu? Tamam. Master Duel'e geçin. Aynı desteği orada oluşturun. Gidin bir solo modda oynayın. Sonra geçersiniz. İşte global kısımda online olarak oynarsınız. Şimdi arkadaşlar story destesine devam edeceğiz. Ama bu story destesinde ne anlama geliyorsa bahsettim ya. Yu-Gi-Oh!'un animedeki orijinal destesi arkadaşlar. Kaiba'nın da orijinal destesi, Yu-Gi-Oh!'un da orijinal destesi. Bunlar aynı animeye bağlı olarak düello yapacaklar. Zaten ne vardı aynen. Yu-Gi-Oh! Hatırlıyorsanız ikinci bölüm mü neydi? Exodia'yı falan çıkarıyordu. 3 mavi gözlüğü falan birleştiriyordu Kaiba. O şekilde yeniyordu yani bizim Yugi. Şimdi arkadaşlar yer köpeği kalp bilmiyorum. Kalp malp bir şeyler diyor ama tam İngilizcesini bilmiyorum ama bu kartın özel yeteneği şu. Bu kart da sahada sürekli kalıcı bir kart. Çek mesela bir sonraki el ben kart çekeceğim ve çektiğim kart eğer normal bir canavar ise ben bir kart daha çekme hakkım kazanıyorum. Çektim mi bir yine normal canavar, bir kart daha çekiyorum arkadaşlar. Böyle bir kart bu. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu kullanayım mı ya? Ya da kullanmaya. Bir kartı kapatayım. Karibo'da zaten de kapatmasam da olur. Çünkü bu kart elimde olduğu sürece hızlı efekt yazıyor. Bak sol tarafta quick effect yazıyor. Hızlı efekt sayesinde. Evet, çok güzel bir hamle. Can puanlarıma zarar gelmiyordu. Yani keşke elimde tutsaymışım. Neyse, sıkıntı yok. Henüz şimdilik. En fazla 2400 saldırı puanı falan mal olur yani. Pardon, can puanına. Şimdi arkadaşlar ben şu kartı kullanarak mavi gözlüsünü kendime çekiyorum. Ve onun canavarlarına saldırmak istiyorum ve tabii ki etkisiz. Fakat şu kartın şöyle bana bir dezavantajı var. Rakibe her tur 1000 can puanı sağlıyor. Benim amacım hani bu hikaye modu ya. Hikaye destesi amacım Exodia'yı çağırarak oyunu bitirmek. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, bakın normal bir kart geldi. Hemen diyor aktif etmek istiyor musun diyor. Evet diyorum. Tabii ki de. Gel. Tamam. Normal bir kart değil.
Ben büyülü yıldırım kartımı kullanarak onun sahasındaki bütün kartları yok edeceğim. Yani bir imkanım olursa inşallah. Neyse. Saldır. Hamlemizi bitiriyoruz. Şimdi ışın saçan kılıçla bunun bakalım ne var bir bakayım arkadaşlar da, yani çok bir şey yok. Şöyle bir şey deneyebiliriz. İki canavarımdan vazgeçiyorum. Gaia'yı çağırmak için. Tamam. Hem büyülü kartın etkisi ortadan kalktı. Canavarın tekrar doğuşunu kullanarak da mavi gözü tekrar sahama çağıracağım. Bu sayede hem artık ona 1000 can puanı vermeyeceğim. Hem de iki tane güçlü kartım olacak sahada. Şimdi saldıralım. Ya tabi bu detaylara artık çok girmeyeceğim. Ne olur ne yapar. Aa, şerefsiz kart. Güzel bir kartmış ha. Onları hani bilgi videolarının, bu yıldızların, işte kart renklerinin, üstteki bu işte yeşil olan simgeler, şu mavi simgelerin ne işe yaradığını yani önceki videolarımda anlattım. Çok detaya girmeyeceğim. Böyle önemli noktalar olursa onlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda bu video arkadaşlar seri olarak devam edecek. Yani animeye bağlı olarak, hikaye destelerine bağlı olarak, ola ki zorlandığım yer olursa kendi destelerime başvuracağım. Öyle devam ettirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Sürekli normal canavar kartı çekiyorum arkadaşlar. Çektikçe diyor ki yenisini çek. O iki çok güzel. 3 tane Exodia parçamız var şu anda. Hemen Pot of Greed. Normalde bu kartlar yasaklandı. Master Duel'de yasak. Yani biliyorsunuz mu bilmiyorum ama yani takip ediyorsanız muhtemelen biliyorsunuzdur zaten. Şimdi fazla kartlarımızı mezarlığa atacağız. Biliyorsunuz 2, 4, 6 taneden fazla elinizde kart tutamıyorsunuz. Belli başlı özel durumlar hariç. Çek kardeşim, evet. Evet, tekrardan çek.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Çağrılmış kafatasını sahaya sürüyorum. Bu kartı feda etmemdeki amacımız, bu kartımız Sangan mezarlığa gittiği zaman bir adet 1500 saldırı gücüne kadar olan bir kartı elimize alabiliyoruz. Şuna 4 adet Exodia parçamız oldu. Normalde ben buna saldırarak ben bunu yok edebilirdim. Ama etmeyeceğim. Çünkü Exodia ile işini bitirmek istiyorum. Yani şu anda 4 tane. Çok güzel. Evet, bir tane daha geldi. Hamlemizi bitirelim. Ya dayanırız herhalde. Işın saçan kılıçlarımız da var. Ya bu arada bu bilmeyenler için diyecektim. Exodia geldi. Evet, gerçekten efekt olarak fena değil. İşte arkadaşlar konuşuyorlar, konuşuyorlar falan filan derken işte Düello Krallığı'nda bir turnuva olduğunu söylüyor. Yani ilanlarda falan görüyorlar, bir şeyler oluyor. Öyle. Şimdi şöyle bir durum da var. Mesela ben rakibi yendim ya. Rakibin destesi açılıyor. Ben bu desteği istersem alıp kullanabilirim. Aynı zamanda yeni kartlar açılıyor. Aynı zamanda sana şey veriyor. P denilen düello puanı sanırım bu. Düello puanı veriyor. Bu oyun. Düello puanıyla ne yapıyoruz? Hemen o kısma geleyim. Kart dükkanına geliyoruz. Şöyle bak. Her animenin kendine özel simgeler belirtilmiş kart dükkanları var. Bizim şu anda Yu-Gi-Oh!'un orijinal animesinin açık. Buradan arkadaşlar belli bir para karşılığı desteleri, deste paketlerini satın alıyoruz. Exodia Lord'u çıktı, çok güzel. En sevdiğim kartlardan biridir bu arada. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela kaç tane? 314 tane karttan 30 tanesi açıkmış. Yani mesela bu karakterin buna gibi işte Yu-Gi-Oh!'un, Kaiba'nın, Joey'nin falan filan bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu paraları orada kullanabilirsiniz. Battle Pack var da henüz açık değil. O açıldığı zaman onu da gösteririm. Sonra şöyle bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Mesela ben bu maçı yaptım.
Arkadaş ben bir de Kaiba olacağım diyorum. Ya bir de Kaiba'nın destesiyle oynayacağım arkadaşım diyorsanız hemen şurada bak bir ok işareti var, çarpı var. Ona tıklıyorsunuz. Karakterler yer değiştiriyor. Ben arkadaşlar Kaiba'nın destesiyle oynayacağım diye oyuna giriyoruz. Giriyorsunuz yani ben girdim şu anda. Bir deneyeceğim bakalım. Ya bu şekilde yaparsanız, iki türlü de oynarsanız hem yeni desteler açabiliyorsunuz, yeni kartlar açabiliyorsunuz, puan kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda daha güzel oyunu pekiştirerek öğrenebiliyorsunuz bence yani. Bence bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar Mistik cinimizi çağıralım. Lambası da burada. Bunu sahaya süreceğim birazdan. Bu sanırım sahaya şey sürmesini engelliyordu arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Kapalı olarak kart sürmesini mi engelliyor? Öyle bir şey yanlış hatırlamıyor isem. Sanırım çağrılmış kafatasını mı çağıracak? Yok. Evet, saldırısını engelledik en azından şimdilik. Şöyle bir şey yapalım. Seni çağırayım. Şu ikisini bir çarpıştırayım. İkisi bir yok olsun. 1800'e 1800 saldırı puanı var. Yani bunları zaten biliyorsunuz. Hangisinin saldırı puanı yüksekse o kazanır. Hiçbir canavar yoksa direkt can puanlarına saldırabiliriz. O şahane. Şimdi bu antik parşömen ile 5 yıldız ve üstü bir canavar sahaya direkt çağırabiliyoruz. Bundan mesela Master Duel'deki ejderha destemi almak istiyorum. Eğer yasaklı değilse. Yasaklı olacağını sanmıyorum ama. Mavi gözü çıktığına göre ben hiçbir kuvvet durduramaz.
Evet. Deminki kartımız oynadı arkadaş. Şimdi kapalı kart Mystic Elf olabilir. Kaya Adam olabilir. O yüzden ben mavi gözlüyle saldıracağım. Hey anam sen almış. Sıkıntı yok. Yani şu an elinde 4 kart var. Bir kart çekme olasılığı Exodia'yı bilmiyorum. 4 Exodia parçası olur mu olamaz mı onu da bilmiyorum ama bakalım 200 can puanı var. Yani iyi değilmiş. İyi bari. Şimdi zaten düello bitti arkadaşlar yani. Şöyle bir parçalama virüsü var. Bunu da zaten biliyorsunuz. Çok güzel bir kart. Severek şey yaptığım kartlardan biri. Hayır ya. Oh iyi bari Exodia çağıracak diye çok korktum. Şimdi parçalama virüsünü aktif edersek saldırı puanı 1000'in üstündeki bütün canavarlar yok ediyor diye biliyorum arkadaşlar. Ama hiç uzatmayacağım. Düelloyu kazanacağım. Evet, düelloyu kazandım arkadaşlar. İşte bir tane yeni deste açıldı. Mesela desteği buradan görebiliyoruz mu? Yani desteğin içeriğini görebiliyormuşuz. Şöyle bir deste açılmış arkadaşlar. Başlangıç destesi diye. Yani Yu-Gi-Oh!'un ana destesi açılmış. Fakat Exodia yok tabi bunlarda. Çünkü muhtemelen Exodia destesi henüz kartları şeyimizde yok. Deste editimizde. İşte arkadaşlar bu şekilde hikayeye bağlı olarak düello yapa yapa ilerliyoruz. Aynı şekilde mesela bu bittikten sonra hatta solda da yüzdesi yazıyor zaten. Seri mesela Yu-Gi-Oh serisinin %4.7'si tamamlanmış. Ama komple hepsinin %0.7'si tamamlanmış. GX tabii ki oynamadığımızdan 0'a 0. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şeyi de göstereyim. Deste editini de göstereyim. Mesela giriyorsunuz. Ben başlangıç destesi bana Yu-Gi-Oh!'un açılan destesi. Normalde Kaiba'nın da bir destesi açıldı ama o nerede bilmiyorum. Şöyle desek, ha pardon, Kaiba destesi buraya gelmiştir muhtemelen. Ben orada tıklayınca direkt buraya attı. Aynen şu kart işte. Şu deste açılan deste fakat kartlar yok. Yani bunlar tabi aşmamız gerekiyor, şey yapmamız gerekiyor. Şimdi Girdik. Zaten 164 tane kart var şu anda elimde. Kendi destem oluşturabilecek. Diğer kartları bulmam için şey yapmam lazım. O kart paketlerini satın almam lazım. Bunları ben şeylerde satın alırım. Ara bölümlerde, yani videoyu başlatmadan önce, çünkü bu şeyde çok sıkıcı toplaşma yok. Teker teker açıyorsun. Diğer Master Duel'deki gibi mesela toplaşmamız yok. Skip geçmemiz yok. Evet, şu an 164 tane kartımız var. Bunlar da her çeşidinden var mesela işte. SYNCRO kartlardan var birer tane. XYZ var. Bu da diğer modlara refer olsun diye işte arkadaşlar. Diğer hikayelere. Yani arkadaşlar durum bu şekilde. Bunun bu şekilde Single Player'dan serisi gelecek. Size de tavsiyem, yani Master Duel oynuyorsanız, Yu-Gi-Oh takip ediyorsanız, seviyorsanız orada ustalaşmak için buradaki serileri, karakterlerin kendi desteleriyle en azından birer maç yapın. Arkadaş ben bu karakterlerin desteleriyle kazanamıyorum. Ben kendi destemle oynamak istiyorum derseniz de burada oluşturursunuz kendi destenizi, oynarsınız. Bence en iyi pratik yapacağınız, en iyi antrenman yapacağınız oyun budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm Yu-Gi-Oh animesi serisinden devam edeceğiz. Bakalım 3-2-3 düello yaparız herhalde. Ya bu video biraz hem bilgilendirme hem de biraz böyle şeyden dolayı uzun oldu. Açıklamalardan dolayı. Ama diğerleri direkt düello ile başlayacağımız için yine düello aralarında gerekli bilgileri yer yer veririm. Daha bol düello ve daha kısa olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, yani yorum yaparak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.